Merhaba sevgili farmasi danışmanları. 2014 yılında size çok özel sürprizlerimiz olacak. 2013 yılında biliyorsunuz Farmasi BB ve CC kremlerini çıkartmıştık ve çok başarılı ürünler oldular. İlave olarak da 2014 için 35 yaş üstü bayanlarda kullanılmak üzere BB Plus formülünü geliştirdik. Gördüğünüz üzere BB Plus'ın BB ve CC kremlerden farkı nedir diye soracak olursanız BB Plus ürününde hyaluronik asit var. Hyaluronik asit cildin zaten doğal yapısında var olan bir nem deposu ve zamanla yaşlandıkça, yaş ilerledikçe bu su deposundaki su yavaş yavaş azalmaya başlar ve cildimizdeki kırışıklıklar ortaya çıkar. İşte bu kırışıklıklarla savaşabilmek ve bunları azaltabilmek için dışarıdan bir takviyeye ihtiyacımız vardır. Hyaluronik asit de dışarıdan çok rahatça takviye edilebilen bir madde ve proteindir aynı zamanda. Biz de BB Plus'a hyaluronik asit koyarak cildinizin bu ihtiyacını gidermeye çalıştık. Size önerim bu ürünü düzenli olarak kullanmanız olacak. 2 ay boyunca BB Plus'ı düzenli olarak kullanırsak cildimizdeki kırışıklıkların azalacağını garanti ediyoruz.
2014 yılının hepinize öncelikle sağlık, başarı ve mutluluk getirmesini gönülden diliyorum. Bol satış ve kazançlar.